Merhaba arkadaşlar, İzdemir Enerji'nin grafiğiyle açıyoruz videomuzu. Bu hafta İzdemir Enerji'de bir kıpırdanma bekliyoruz. Bakalım toparlanma evresinde, toparlanma sürecinde birçok kişi yorumlarda da bize sormuştu. Bekleyelim mi, daha ne kadar bekleyeceğiz, ne kadar, ne zaman yükselecek gibilerinden. Enerji hisselerindeki bu popülerlik bitmiş değil arkadaşlar. Bence enerji hisselerinde yükselişler devam edecek. Ha bu İzdemir Enerji'de olur, başka bir şirkette olur, Europower'da olur, Astor'da olur, olur ama olur. Enerji hisselerinin popülerliği özellikle yeni gelen halka arzlar için gelen küçük yatırımcılar için bence devam edecek. Bir de güzel haberimiz var. Zorlu Enerji, Zoren halka arz açıklaması yapmış. Zorlu Enerji, şirket sermayesinin %100'üne sahip olduğu Zorlu Yenilenebilir Enerji'nin halka arz sürecini başlattığını açıklamış arkadaşlar. Halka arz bilgiler profilinde paylaşıldı. Aslında birçok profilde paylaşıldı. Biz de videosunu sizlerle paylaşmak istedik. Enerji halka arzlarını severiz değil mi demiş halka arz bilgiler. Evet, seviyoruz. Az önce bahsettiğimiz gibi. Ve yine halkaarz.com'da da yayınlanmış arkadaşlar. Sermayesinin %100'üne sahip olduğumuz Zorlu Yenilenebilir Enerji Anonim Şirketi'nin paylarının bir kısmının 6362 sayılı Sermaye Piyasası Kurulu ve Sermaye Piyasası Kurulu tedbir ve kararları çerçevesinde halka arzına ilişkin çalışmaların başlatılmasına karar verilmiştir diyor. Yani daha ortada taslak izahatnamesi bile yok. Ama bir heyecan yaratıyor arkadaşlar. Gayet güzel. Yani severiz. Enerji grubu hisselerin halka arzını severiz. Bir an önce gelsin. Bir an önce SPK onaylasın. Bir an önce küçük yatırımcıya şöyle güzel bir dağıtım olsun ya. Adra GYO'nun 770 TL dağıtım yaptığını beğenmiştik ama erken tavan bozmuştu. Niye ben olmasın yani Zorlu Enerji'den de Zorlu Enerjisi'nden de şöyle 700 lira, 800 lira, 1000 TL'lik bir dağıtım olabilir. Bekliyoruz arkadaşlar. Biz buradayız. İyi hafta sonları. Görüşürüz.